Okuyacağım. Diyor ki artık kimse devrimin, yani harf devriminin en fanatik savunucuları bile Latin alfabesine geçişin gerekçesi olarak dünyanın en estetik kaligrafisine sahip Arap alfabesine kargacık burgacık demiyor. Biz öğrenciyken öğretmenlerimiz işte İslam alfabesi, daha doğrusu Arap, aşağılamak için de Arap alfabesi derlerdi. Halbuki doğru tabir İslam alfabesidir. İslam alfabesi kargacık burgacık şeylerdir. Yani çok zor okunur, bunu 100 sene okusanız anlayamazsınız gibi kötü propaganda yaparlardı. Halbuki diyor ki yazar, dünyanın en estetik kaligrafisine sahip olan Arap alfabesi. Bu hükümde mübalağa var mı? Bu hükümde zerre kadar mübalağa yok. Arap alfabesi dünyanın en estetik birkaç alfabesinden biridir. Ve Uzak Doğu alfabelerinden bazıları, zannediyorum Japonların ve Çinlerin, onlar birbirine benziyor, ben pek ayıramıyorum. Onların kaligrafisi de çok güzel. Ama estetikte bu alfabe bütün alfabeleri ne yazık ki döver. Bu acı gerçeği kabul etmek zorundayız. Malum yıllarımız kocaman adamların hiç sıkılmadan böyle saçma şeyleri iddia etmesiyle geçti diyor. Pek kültürlü hanımlar beyler bilirim. Çok değer verdikleri batılı sanatçıların bu kargacık burgacık Arap yazısından hayranlıkla söz edişlerine şaşırmışlardır. Bir şeyi biz söylersek bu iyi referans değildir. Fakat aynı şeyi bir batılı söylerse, yahu sizin bu eski yazınız şaheser bir şeymiş monşer dediği zaman onun müthiş inandırıcılık kabiliyeti vardır. Ve onlar hayranlıkla söz edince İslam alfabesinin estetik boyutundan aa öyle miymiş diye taaccüp ediyorlar. Eski alfabenin imla problemleri varmış. Seslerle harfler arasındaki uyumsuzluk had safhadaymış. Devrim bu sebeple zorunluymuş. Oysa her dil alfabesiyle ve imlasıyla problem yaşar. Evet doğru. Hala biz problem yaşıyoruz. 33'te dil inkılabı yaptık. Hala doğru dürüst bir imla kılavuzumuz yoktur. Bunca yıllık yazarım. 74'te başladım. Şöyle böyle 35 seneye geldi. Hala yanlış yapıyorum.
Evet, ben dikkatsiz ve savruk bir yazarım. Ama bu imlanın hiç mi kabahati? Hala okuyucularım, içinizde belki vardır. İşte hocam tamam anladık, iyi güzel de şunda yanlış yapmışım. Herhalde dalgınlığınıza geldi filan diye de sağ olsunlar nezaket gösteriyorlar. Burada bizim imlamızın hala problemli oluşunun bir eseri var. Bu problemler çalışılır ve alt seviye indirilir diyor. Eğer 28'de harf inkılabı yapılmasaydı Ankara bu düzenlemeyi mutlaka eski alfabe üzerinde yapacaktı diyor Haşmet Babaoğlu. Evet, zaten başlamıştı. Balkan Harbi'nden sonra 1911-12 Balkan Harbi'nden sonra Türkiye'de önemli bir değişiklik oldu. Türkiye'de Türkçülük ve milliyetçilik cereyanları başladı. Milli lisan cereyanları başladı. Evvela Selanik'te çıkan Genç Kalemler dergisi etrafındaki entelektüeller, en calibi dikkat olanları Ömer Seyfettin merhum, Ali Canip Yöntem vesairedir. Bu adamlar Türkçe'de muazzam bir hayır işi yaptılar. Türkçeyi güzelliğini kaybettirmeksizin sadeleştirdiler. Okullarda okuduğunuz Ömer Seyfettin hikayelerinin hemen hemen tamamında çok az sadeleştirilmiş kelime vardır. 1920'li yıllar Türkçenin zirve yılları oldu. En şaheser yılları oldu. Çünkü Türkçe öyle zayıf, ianeye muhtaç, muavenete muhtaç, ıslaha muhtaç, yarım yamalak bir dil değil ki. Türkçe 1920'lerde muhteşem bir lisan, bir dünya lisanı. Bu lisanın 1830'lardaki haline örnek olmak üzere bir küçük örnek vereceğim. Sultan Mahmud zamanında biliyorsunuz, Mahmud-u Sani, 2. Mahmud zamanında askeri tıbbiye mektebi açılıyor. Bu askeri tıbbiye mektebi eski İslam tıbbı üzerinde değil de İbn Sina'nın meşhur kitabı üzerinde, El Kitabı Fit Tıp mıdır? Şu anda tam ismini hatırlayamıyorum. Yeni bir paradigma değişikliğiyle Batı tıbbı üzerinden eğitim yapacak. Hocalarını Fransa'dan getirtmek lüzumu hasıl oluyor. Diyorlar ki padişahım ne yazık ki Fransızca tedrisat yapacağız.
Mahmut diyor ki, ikinci Mahmut biliyorsunuz bizim en modernist padişahlarımızdan birisidir. Cumhuriyet ve laiklik yolunun hazırlayıcılarındandır. O yola taş döşeyen insanlardandır. Bu manada hem müsbet hem de menfi hizmetleri vardır. Diyor ki size 7 sene süre veriyorum. 7 sene zarfında tıp eğitimini yeniden Türkçe yapacaksınız. Ve hocalar, askeri tıbbiye mektebinin hocaları bu vaatlerini gerçekleştiriyorlar. Tıp eğitimini, yani Batı tıbbı üzerine bina edilen yeni tıp literatürünü ve tıpla ilgili bütün lügati Türkçeleştiriyorlar. 7 yıl sonra askeri tıbbiyede yeniden Türkçe tedrisat başlıyor. Bu Türkçenin başarısını, hayatiyet gücünü gösteren bir dildir. Bu dil kabileleri küçümsediğimden değil. Bu dil bir imparatorluk dilidir. Bu dil emperyal bir dildir. Bu dil edebi yüksekliklerde pervaz eden bir dildir. Çok kullanılan bir argümandan bahsediyor Haşmet Babaoğlu. Bir uzman televizyonda eski dile ve alfabeye çamur atmak için Arap alfabesi kullananların acıklı halini, bu yüzden de Arapların global kültüre ve bilime bir şey ekleyemediklerinden bahsetmiş. Diyor ki, şimdi yazarın tabirlerini anlatıyorum, okuyorum. Yahu insan halen birçok farklı alfabeyi kullanan Japonları, bilgisayar dünyasını oyuncağa çeviren Hintlileri, Çinlileri falan düşünmez mi? Biz Latin alfabesine geçtik diye kaç bilim Nobel'e kazandık? Hiç. Biraz da bunları düşünsek. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Alfabe size problem teşkil etmez. Bugün Latin alfabesi bizim harikalar yaratmamıza engel teşkil ediyor mu? Hayır, etmiyor. Dün İslam alfabesi de etmiyordu. Bunlar bahane. Bari hatıralarımıza, tarihi hatıralarımıza dahletmeyelim, hakaret etmeyelim.
Diyor ki harf devrimi olmuş bitmiş. Sevmişiz yeni harfleri. İçimize sindirmişiz. Doğru. Yani bugün birisi çıkıp arkadaşlar işte Latin alfabesi gavurun alfabesi, bunu değiştirelim eski alfabemize dönelim dese peşinden kimse gitmez. Burada yapılan şey de o değil zaten. Burada yapılan şey şu: hafızamızı tazeleyelim. Geçmişimizi hatırlayalım. Diyor ki Haşmet Babaoğlu, sorun orada değil, sorun bu devrim sebebiyle muazzam bir kültürel birikimle bağımızı koparmış olmamızda. Ali Bey bahsetti demin. Bir Alman Hölderlin'i okuyor, Goethe'yi okuyor. Ali Bey bahsetti. Shakespeare 16. yüzyılın şairi ve yazarıdır. Bir İngiliz çocuk açıyor, diyor ki bu Shakespeare'in yaşarken kağıda yazdığı kelime aynen. Bunları aynen yüz yüze gelmek gençlere ve herkese büyük bir heyecan.